Leblebi dumanını dumanını savur.
Kavura, dumanını dumanını savura. Ah bici bici leblebici, fazla kavrulmuş içi.
Ah bici bici leblebici. Hey, hey, hey.
Allah Ceva, bir tur versene benim bir tur.
Ha. Sus lan şimdi binerim sana bir tura. Allah Allah.
Ceva, ana baksana. Köylüler otostop çekiyor ortağım. Organik insan bunlar adam.
Lan yetersiz, ben diyorum Washington portakalı, sen diyorsun kafam kotalı. Ne durması lan Allah Allah. Beni ancak Ayvalık durdurabilir. Allah Allah. Hem otostopçular öylece arabaya alınmaz maazallah. Tecavüzcü falan çıkar. Bak sonrasında o cebindeki koli bandı da yetmez söyleyeyim sana. Bantlarlar ağzını.
Ceva.
Allahümme salli ala. O neydi lan öyle?
Bak bu da organik insan Ceva. Kovboy. Atı yok, atı nerede?
Nereye böyle? Orası ben olayım.
Ayvalık'a gidecektim ben.
Ha hacı buradan dost doğru yürüyeceksin böyle. Tamam.
Egzozdan bal damlıya. Biz de Ayvalık'a. Atla. Gel gel kendi arabammış. İsim ne sizin?
Çağla.
Çağla. Yani olmamış bu. Ama böyle otostop çekersen olursun vallahi. Üç araba daha gezersen olgunlaşırsın, gayesi gibi olursun merak etme. Şunu da al bana bak. Yanında bulunsun tamam mı? Benden sana abilik al.
Bu ne anlamadım.
Takım. Ya sen buna bakma Çağlacığım ya. Bunun zekası spazm geçirmiş. 2 yaşında bir maymunla eşit. Beyinsiz Ulvi. Cenazeye çeyrek altın takan Ulvi. Havaalanına hava almaya giden Ulvi. Sus lan.
Anlaşılan arkadaşın adı Ulvi. Senin adın ne peki?
Ben Cevahir Kirişçi. Atlangoç Cevahir derler. Yani söylemesi ayıp. Her şeyde çok iyiyimdir. Incredible bir adamım. İyilere yardım ederim. Kontör karşılığı. Kötüleri döverim. Mesela durup dururken arabanın kapısını açıp atlayabilirim şu an. <laughs> Artık ne düşünüyorsam.
Yaparım vallahi. Her türlü ceva. Abla senin otostopçuluktan başka mesleğin var mı?
Arkeoloji okuyorum ben. O yüzden tatil için Ayvalık'ı tercih ettim.
İyi madem. Biz de sen yolun kenarında görünce orospu sandıydık.
Ortağım, sen cigara mı yaktın?
Yok lan ne cigarası? Aa, yok lan motordan geliyor. Şişt. Arabanın benzin giderine pislik kaçmış herhalde. Ben bir gaza yaslayayım çözülür şimdi.
Ortağım yanıyor.
Yok lan çözülmüyor. Araba yanıyor.
Ortağım, çek kenara öyle yanalım. Her türlü cevap.
Bismillahirrahmanirrahim. Panik yok. Panik yok. Tamam şimdi halledeceğiz. Dur. Halledeceğiz şimdi tamam.
Isındı, ısındı.
Tamam oğlum hallediyoruz dur. Bir dakika Çağla sakın panik yok.
Çek, çek, çek.
Panik yok, panik yok, panik yok. Tamam tamam dur. Hallediyoruz şimdi dur.
Tamam. Ana, bak bak.
Halledeceğiz şimdi, halledeceğiz şimdi dur. Ben de yok bir şey.
Kaynadı, kaynadı.
Dur dur yok. Çekil. Çekil orada. Çekil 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 çekil. Anam anam anam. Allahu Ekber. Hoş. Hoş.
Bunlar nerede Müfik ya? Ha? Ya şimdiye kadar çoktan yetişmiş olmamız lazım oğlum. Hayır yer yarıldı, bunlar da mı yarıldı? O ne bismillah. Ne böyle muhteşem bir şekilde?
Ayola.
Ah! Benzer istikamet. Buyurun atlayın gelin. Müfik, atla bakayım arkadaşım.
Yalnız benim arkadaşlarım da var.
Aa! Aa! Ah, ne güzel ya. Müfik. Gördün bak sana da yan var. Gelsinler gelsinler, yer var tabii, buyursunlar gelsinler.
Kızlar, gelin.
Lan! İn lan taşlığımdan, in! Kızlar gelecek.
Konuşma lan. Kızımız yok. Allah Allah. 7 kişilik hatsız minibüste 2 kişi gidiyorsunuz sefa pezevengi gibi. Çağla sen de gel buraya, burayı üçle Bülbül. Sen de öne geç, önü birle. <laughs> Ne oluyor lan izdivaç programı gibi arayı kapıyor bu. Şşt, alo, alo, aç kapıyı. İlk biz tanıştık.